Merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle sahur için çok güzel ekmekler hazırlayacağız. Hemen yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık su aldım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve 1 paket de instant maya ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Hamurumuz için toplamda 4 su bardağı un ayırdım. 3,5-4 su bardağına yakın un alacaktır çünkü tarifimiz. Kullandığınız malzemelerin sıcaklık ayarına göre birazcık değişebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Önce biraz kaşığımla karıştırdım. Sonra kıvam aldıkça elimle yoğurma işlemine geçtim. 4 su bardağı unumun hepsini kullanarak bu şekilde gördüğünüz gibi çok hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi onu mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat 45 dakika içinde hamurum güzelce mayalandı. Tezgahımı hafifçe unlayarak şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Güzelce hamurumuzu toparlayalım. Sonrasında bezelere ayıracağız. Burada da sahuru bekleyen bir minik eller görüyoruz. Ben toplamda 4 adet bezeye ayırdım arkadaşlar. Tavanızın büyüklüğüne göre bu büyüklüğü sizler de belirleyebilirsiniz. Yine hafifçe unlayarak güzelce ayırdığım parçaları bezeliyorum. Bütün parçaları aynı şekilde beze yaptıktan sonra tavama yarım su bardağı yağ alıp altında ocakta açıyorum. Bir yandan kızmaya bırakıyorum. Çok fazla un kullanmadan, oklava kullanmadan gördüğünüz gibi parmak uçlarımızla genişleterek hamurlarımı tavamın büyüklüğünce açıyorum. Yarım santim kadar bir kalınlık olması bizim için yeterli. Mayalı hamur olduğu için zaten kabaracaktır. Eğer ki elinize yapışırsa çok hafif parmaklarınızı unlayarak açmaya devam edebilirsiniz.
Bu arada tavam da ocakta kızdı. Hamurumu da açtım. Hemen pişmeye alıyorum. Yağ çekmemesi adına tavanızın kızmış olması çok önemli. 1 dakika kadar kısa bir sürede hemen bir tarafı pişmiş olacaktır. Çevirelim. Ve diğer tarafı da aynı şekilde piştikten sonra hafifçe yağını süzdürerek tabağımıza alabiliriz. Evet, artık ekmeklerim hazır. Hemen de keserek servisini yaptım. Gördüğünüz gibi içleri de gayet güzel pişti. Sahurda kahvaltıyla çok güzel gidebilecek bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık, mayalı hamur olduğu için de sizi rahatsız etmeyecek bir tarif. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.